Yemek Adası'na ve mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü tarifim pratik bir şekilde lahana sarması nasıl yapılır? Onun yapımını göreceğiz. Benim tarifimle yaparsanız inanın lahana dolması yapmak çok kolay olacaktır. Öncelikle üzerinden fazla yapraklarını çıkardım. Gösterdiğim şekilde de kök kısmını çıkarıyorum. Şimdi e, bu lahanayı üç parçaya böleceğiz. Öncelikle tam üç parçaya, üç eşit parça olmasına dikkat edelim. Bıçağı tam dibine kadar kesmiyorum. Bu şekilde ben biraz e, hafif bir e, lahana tercih ettim dolma yapacağım için. Evet, üç parçaya böldüm. Karşı tarafından ortaya böldüm. Diğer karşı tarafında ortadan kesiyorum. Şimdi ortadaki kısmı üç eşit parçaya bölmeye çalışacağım. Evet, üç eşit parçaya böldüm. Orta kısmını da şimdi artık tamamen ayırabilirim. Şimdi artık ayırıyoruz. Bu arada ocağa bir tencerenin yarısına kadar su doldurdum. Kaynamaya bıraktım. Şu anda kaynıyor. Lahana, lahanalarımızı haşlayacağız. Evet, görüyorsunuz artık hiç ortasındaki damarlar kayboldu. O kalın damarlar olur ya hani lahananın içinde, onlar da yok oluyor. Hiç görmüyorsunuz bile. Bakınız. Sarılmaya hazır. Deste deste şahane lahana yaprakları elde etmiş olduk. Bakınız.
Görüyorsunuz. Hiçbiri ziyan olmayacak bu şekilde. Evet, şimdi tencerede kaynayan e, suyun içine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Lahanalarımızı içine bıraktım. Sadece bir beş dakika kadar kaynatmam yeterlidir. Çok fazla kaynatırsam erir. beş dakika bile fazladır inanın. Batırıp çıkarmamız yeterli yani kaynar suya. Hafif yumuşaması yeter. Bakınız zahmetsiz bir şekilde lahananın yaprakları ne de güzel kaynıyor. Evet, bunları haşlamışken bir de sarmasını yapalım. Şimdi tavama yeteri miktarda zeytinyağı ekledim. İyice ısındıktan sonra bir adet kuru soğan, üç dört diş de sarımsağı bir el rondosundan geçirdim. Şimdi ısınmış olan yağımızın içinde bunları kavuruyorum. İyice kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates biber salçası karışık, onu ekledim. iki tatlı kaşığı da pul biber ekledim. bir tatlı kaşığı nane ekledim. Kuru nane. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da reyhan ekliyorum. Elimde ufalayarak ekledim. Bir buçuk su bardağı kadar pirinci güzelce yıkadım. Nişastaları aktı. Veya siz ne kadar yapacaksanız lahananızın büyüklüğüne göre pirincin miktarını ayarlayabilirsiniz. Üzerine sıcak su ekleyeceğim. Bir su bardağı kadar sıcak su ekledim. Bir tatlı kaşığı da toz sumak ekledim. Dilerseniz de e, sumak suyu hazırlayabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yaptım. Bir tatlı kaşığı e, karabiber ekledim ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Baharatların miktarı sizin damak e, tadınıza göre değişebilir. Artık e, iç harcını başka bir kaba aldım soğuması için. Yarım demet de maydanozu kıydım. Karıştırdım. Şimdi artık yapım aşamasına geçebiliriz. Pratik bir şekilde saracağım.
Tenceremin altına bir tane eski bir tabak bıraktım. Dip tutmaması için. Bakınız yapraklarımız da kolayca sarılacaktır. Köşelerinden kıvırmıyorum. Elimle de sıkmıyorum. Bu şekilde rahat rahat sarıyorum. Pişerken taşmayacaktır. Hiç merak etmeyin. Ama siz nasıl biliyorsanız o şekilde de sarabilirsiniz. Ben bu şekilde sarıyorum. Pratik bir şekilde. Hem ince olmuş oluyor, kaba olmamış oluyor. Evet, bu şekilde hepsini bitirdim. E, yetmedi lahanalar, biraz da üzerine buzluktan e, taze üzüm yaprağı saklamıştım baharın. Onlardan kullandım. Onları da gösterdiğim şekilde elimde pratik bir şekilde sarıyorum. Dilerseniz tahtanın üzerinde daha da ince uzun yapabilirsiniz. Ben bu şekilde pratik bir şekilde yapıyorum. Dilerseniz sumak suyu hazırlayıp üzerine dökebilirsiniz. Evet, yapraklarımız da buzlukta hiç bozulmamış. Onun da tarifini vermiştim. Taze yaprak nasıl saklanır diye videosu vardır. Evet, dediğim gibi dilerseniz siz böyle bir tahtanın üzerinde daha da ince ince yapabilirsiniz zamanınız çoksa. Ben böyle pratik bir şekilde bir tatlı kaşığı kadar ekleyip elimle gösterdiğim şekilde hemen sıkı bir şekilde sarıyorum. Şimdi bir adet de limonu gösterdiğim şekilde dilimledim. Bu şekilde yerleştiriyorum. Üzerine bir geniş bir tabak kapatıyorum. Pişerken dağılmasın diye. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde ne kadar da basit. Lahana sarmak artık hiç de zor değil. Şimdi artık ben bunu ocağın üzerine alıyorum.
Üzerine gösterdiğim gibi geniş bir servis tabağı kapattım. Üzerine çıkacak kadar kaynar su ekledim. Evet, tam üzerine çıkmış olması gerekiyor kaynar suyun. Evet, bu şekilde kapağını da kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısık ateşe alıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar e, pişiriyorum. Pişti. Gördüğünüz gibi hiç de dağılmamış pirinçler. Üzerine limon e, suyu sıkarak servis yapabilirsiniz. Dilerseniz de yanında yoğurtla beraber servis yapabilirsiniz. Bugünkü tarifimde lahana sarması nasıl yapılır? Başka lahana sarması tariflerim de var kanalımda. Yöresel. Onlara da bakabilirsiniz. Bakınız incecik. İçi de tane tane pilavı. İç harcı gerçekten hiçbir zamanda benim pilav, dolmalarım böyle içi hamur olmaz. Tarifimle yaparsanız siz de güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayınız. Bakınız içi de tane tane. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Afiyet olsun.